Şemsettin Özdemir ben. Ee, on dört sene oldu yazılalı. Yeni çıktı. Ben şunu tavsiye ederim. Ben genç gibi görünüyorum ama genç değilim. elli yaşındayım. otuz beş yaşında yazıldım. Daha önce yazılmış olsaydım diyorum. Hatta çocuklarla yazılsaydım diye. Çünkü genellikle bizim hacılarımız biraz yaş ortalaması yüksek. Bunu öne çekme anlamında ailecek yazılmayı tavsiye ediyorum. Şey olarak da e, gerçekten Allah Resulü'nün yaşadığı topraklarda ayaklarımızı basıyoruz. İlk ayetin indiği yere gittik. E, o anlamda güzel Medine, Mekke hepsi farklı aslında. Anlatılacak çok şey var. Medine'de e, Allah Resulü'nün huzurunda ister istemez sakinlik, huzuniyeti, bir sakinlik vardı. Ama Mekke'de ise bir tamamen koşturmaca. Yani dünya hayatının bir örneği gibi. Ve Mekke'ye baktığımızda aslında tavaf için olsa gerek herhalde her taraf taşlar, e, siyah siyah taşlar. Sadece Kabe'ye odaklanmak gerektiğini algısı vardı. Kabe'ye bakarak tavaf etmek, namaz kılmak, işte e, tefekkür etmek, işte Rabbim nasip etti Hacer-i Esved'e de eli dokunmak, bunlar bizim manevi anlamda güzelleştiren şeylerdi. Onun için organizasyonlar güzeldi. Gerçekten Diyanet'i de e, bu noktada e, tebrik etmek lazım. Allah razı olsun. Ben son kez söyleyeceğim şey, biraz önce genç gelmek lazım ve çocuklarla gelmek lazım. Ben çocuklarla yazılmadığım için pişman oldum. Bu pişmanlığımı da söyleme gereği hissettim. Bu arada e, kafilemizin en genci Seyit Ahmet dayım e, e, ama hiçbir şekilde e, hareket tavafından şeyinden geri kalmıyor ve çok güzel ibadetlere geçiriyor ve bizlere güzel örnek oluyor.
yetmiş yaşında. İyi. Sağ olun, Allah razı olsun.
Yani bir ilginç anıyı da anlatayım bu vesileyle. Tam Kabe'ye tavafa giderken ikindi namazına Seyit Ahmet dayım nerelerdeki falan dedi, bir anda mübarek bir insan olsa gerek ki karşımıza çıktı ve yanımda şahit var. Murat kardeşim de kameraya gösterebilirsek hocam. Bu arkadaş da yanımda şahitti. Bu da vardı yanımda Seyit Ahmet dayıyı andığımızda. Onun için
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir tane, bir tane Seyit amcam, bir tane.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
bize büyüklüğüyle, tecrübeleriyle örnek oluyor. Biz de e, tatlı takılmalarla e, bizi motive ediyor.
Sağ olun, teşekkür ederim.
O anlamda bizden razı diye düşünüyoruz ya.
O sizin güzelliğiniz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.